Anladım, tamam o zaman, güzel. Yazık çünkü çok üzüldü.
Luna Bey mi lan bu?
Ama
Ben onu hiçbir zaman üzmem. Üzdün mü hiç?
Nick.
Yürüyüşe bak be.
Hayır üzmedin. Nasıl?
Ne oluyor ya?
Bora Nick'le tanış bak.
Kim bu?
Tanıştık mı biz bununla?
Tanıştık mı bakayım?
Ben Nick. Melodi'nin best kankisi.
Best kankisi mi?
Evet.
Best friend.
Memnun ol. Elini ver.
Benim adım Bora Köz.
Tamam.
72 santim Bora.
Benim adım da Nick. 72 santim Bora mı?
Evet.
Evet, nickname'i.
Ne kadar da ortak yönümüz var. Melodi doğru mu bu?
Ya biraz çok azını görmüştüm işerken. 20 yıldım tam.
Melodi ne haber?
İyiyim, sen nasılsın Valentina'da?
Melodi'ye ne ara gösterdin?
Abi bir şey göstermedim, belli oluyor.
Nereye gidelim?
Senin adın mı çıktı senin?
Ben de
Bizimkileri gördün mü hiç ya?
Anladım ama gel seninle Melodi'yi arkadaş yapalım.
Abi ben sana onun hikayesini anlatayım mı?
Anlat bakayım.
Bir gün motelin arkasında çıkardım. Vur kırbacı, vur kırbacı.
Evet.
Görenler oldu.
Sana bir şey diyeyim. Sana bir şey diyeyim mi? Çok duygulandım şu anda.
Abi.
Neden diye sor.
Neden?
Neden biliyor musun? Bu şehirde tek Nutella bendim. Nutella'nın yanında vanilya olarak benimle eşit uzuvlara sahip birini daha görmek. Kardeşimsin.
Abi bana bir şey söyle. Bu bir hastalık mı?
Değil oğlum, değil. Bu bir dert ama hastalık değil.
Of vallahi içime...
Bu bir dert ama bundan özel olarak hoşlananlar da var mesela.
Abi
Daha kestiremedim gözümde.
Dikiş atıldı abi, 72 tane dikiş atıldı bana.
Bakınıyorum şöyle biraz. 72 tane dikiş mi atıldı?
Bir gün operasyon hayır, küçültmediler.
Sen operasyonda mı geçirdin küçültmek için?
Orada doktor tam müdahale edememiş. Küçük bir kaza geçirmiştim Mia ablamla. Ondan sonra ameliyata yatırdılar. Diklik bitmemiş.
Mia ablanla küçük bir kaza mı geçirdin?
Evet, araba kazası.
Bir şey diyeceğim. Sen Mia ablanla ne alakan var?
Efendim? Mia ablamı ben çok önceden tanıyorum. Aslında onu genç sanmıştım. Biraz yürümüştüm, anlarsın ya. Ama sonra kocaman bir teyze olduğunu anladım, öyle mi?
Ha ben de yürüdüm Mia'ya. Ama onun bir tane yanında lavuk var.
Yavşak var, biliyorum onu.
Marul dedi geçen bana.
Evet evet, marul mu dedi?
Ha biliyorsun değil mi?
Nick.
Ulan gelmiş 40 yaşına Mia gibi hatun. Efendim.
Özür dilerim, böldüm.
Rica ederim, buyur.
Bu senin mor saçlı var ya, mor saçlı.
Evet.
Ah.
O biraz çatlak, haberi olsun.
Çatlak mı? Hangisi? Hangi mor saçlı?
Kafayı yemiş.
İki tane var şimdi, bir dakika.
Şey açık bak şurada açık şeyli olan. Çok koyu olmayan.
Ha şu İlayda, Türk olan.
Aynen.
Tamam.
Ya
Ya çok güzel kız o.
Ben onu not alayım telefonuma.
bana gidiyor geliyor küfür ediyor. MC kodum diyor.
MC'ye kodum. Ya bana da Nicolas Churchill diyor. Anlamadım yani Türkçesi mi bozuk bunun? Bir şey konuşuyor dediklerinde anlam yok. Melodi ne haber?
İyiyim Nick, nasılsın?
Ya öyle seviyorum yani Melodi işte.
İyiyim, çok iyiyim.
Melodi iyidir. Melodiye şey ol, göz kulak ol. Melodi sana göz kulak olsun, pardon.
Ama o diğer bahsettiğin lavuğa ben de tildim bak. Eğer onu bir gün bir denk gelsem gelemiyorum ki gel.
O lavuğu bak.
<laughs> Saruhan'a bağladım ama.
Onun bir bedeli var. Ödenmesi gereken bir bedeli var bende.
Niye sana bir şey mi yaptı abi?
Bana marul dedi çünkü.
Marul mu dedi sadece?
Bana bir şey yapmadı. Yapamaz. Onun gücü yetmez. Marul dedi sadece. Halbuki patlıcan neyse. Bir dakika. Alo.
Ne sinirli.
Şu an aşağıdayım.
Burasına kıyafet alalım ya.
Alalım. Bir şey söyleyeceğim. Sen bu şeyin benim kader ortağımın anlattığı adamı tanıyorsun değil mi sen de?
Evet.
Hayır, kim?
Mia'nınkiymiş.
Ben onu bekliyorum bakayım.
Hazır amcam mı?
Evet.
Tanıyorum canım.
Gıcık oluyoruz ona.
Ya diyor ki işte manyak bir tip ya.
Nesini seviyorsun onun ya?
Ama seviyorum. Onu tanıştıracağım sana, tamam mı?
Sıkıntılı yani. Dürük diyor bana. Dürük ne demek ya?
Tamam. Tanıştır da ona birkaç tane puşluk yapayım.
Ne diyor sana?
Dürük diyor. Dürük ne demek?
Seni ama döver ki.
Dürük neymiş ya?
Beni nasıl dövecek kim ki o ya?
Bilmiyorum. Bana öyle diyor.
Güçlü biraz.
Yaşlı moruk.
Onun
Bir
Neyse benim...
dışında MJ kodum diyor.
tane müziği var. Açıp açıp geziyor. Hadi kıyafet alalım sana.
Hadi alalım. Dur Aziz Allah.
Olabilir, bilmiyorum. Biraz sıkıntılı bir tip.
Ben gidiyorum. Olur da o dangala görürsem haberleşiriz.
Anlam veremedi yani.
Tamamdır, dikkat et. Melodi, bana numaranı versene.
İşte İzmir'den geldim.
İzmir. Güzel
Ay.
İzmir'den.
şehir derler.
Bir dakika.
Hı, güzel İzmir, güzel de şey çok sıcak.
Bir dakika, ben yaşlıyım.
Nick. O kadar sıcak mı? Ben İstanbul'dan geldim.
Kızlar size bir şey söyleyeceğim.
Saniye.
Bana bak.
Dur numaranı alayım ondan sonra.
Hadi buyur.
İlgileneceğim bebeğim. Evet Melodi.
837
Yapmaya çalıştılar.
820.
Evet.
Dışarıdan birisi bana telefon satmaya
Dur tahmin edeyim.
Aa, kim acaba?
çalıştı.
Pati mi?
Aa, kim acaba?
Hayır.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.